Kadir ile Engin piknik yapmaya karar verdiler. Gidiyorlar. Gittiler ve yemek yiyorlar. Yemeği yediler. Kadir ada görmüştü. Kadir adaya gitmişti. Kerem diyor ki siz kimsiniz, lütfen benim arkadaşımı iyileştirin demiş. Kadir ile Engin tamam demiş. Kadir diyor ki Ahmet için iksir lazım. O yüzden Nether'a gittiler. Ama çok kişi vardı. Saldıramazlardı. Sandık ise oradaydı. Gizlice arkadan gitmeye karar verdiler. Gizlice açıyorlar. Açtılar. Aldılar. Adaya gidiyorlar. Ahmet'i mezarını kazdılar. İksiri Ahmet'e atıyorlar. Ve Ahmet iyileşti. Ahmet teşekkür etti. Kadir ile Engin kendi adasına yol yapıyorlar. Yaptılar ve yol şimdilik bu kadar. Ahmet ve Kerem de diğer adaya gidiyorlar. Gittiler. Ahmet dedi ki halı saha maç yapalım dedi. Nüfus çoğaldı. Video bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. Devamı gelsin mi?